Herkese günaydın. Borsa İstanbul'u konuşmaya devam ediyoruz. Teknik anlamda konuşmaya değer hareketler var. E, seçim baskısı oldukça net bir şekilde devam ediyor. Risk alma iştahı çok düşük. K K M'ye girişler var belli. Döviz hareketini daha hızlı bir yükselişle bekleyen bir yatırımcı kitlesi var. Bu da belli. E, mevduat faizine doğru kayışlar var. Yükselen mevduat faizinde yatırımlarını biraz daha bu tarafta ya da altında değerlendirmek isteyen yatırımcılar olabilir. Bunu ölçebilen çok net e, datalarımız, verilerimiz yok ama yani biraz daha algı Borsa İstanbul'da kaymış görünüyor. Tabii ki seçim oldukça burada belirleyici. İkinci tur beklentileri biraz daha sanki hız kazanmış gibi görünüyor ve dolayısıyla bu da fiyatlara yansımış durumda. Elbette ki bunu teknik anlamda değerlendireceğiz. Her çarşamba olduğu gibi Murat Arslanoğlu bizimle birlikte. Günaydın, nasılsınız?
Teşekkürler Seda Hanım. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi dün akşam Twitter'dan size yönelik bir soru geldi. Ben direkt bunu paylaşacağım sizinle. Diyor ki Seda Hanım merhaba. Yarın sabahki yayınınızda Murat Bey seçim öncesi kuvvetle muhtemel olası gördüğü destek seviyeleri sorar mısınız? Tabii ki buradan daha aşağı formasyon gereği hala dört bin üç yüzlerin gideceğini düşünüyorsa eğer demiş.
Ee, tabii zor bir soru. Şöyle ki aslında soruda ne kadar e, hemen hemen her yatırımcının sorduğu soru tipi budur. E, düşüş esnasında düşüş nereye kadar olabilir şeklinde soru gelir. Yükseliş esnasında da tam tersi işte yükseliş nereye kadar olabilir e, şeklinde sorular gelir ve doğal e, karşılanır bu sorular ve cevap vermesi de beklenir uzmanların. Birçok uzman da buna cevap vermeye çalışır. E, ancak yani benim otuz küsür yıllık tecrübeme göre aslında soru tipi hatalı. Çünkü e, tabii bunu anlatmam için çok çok uzun dakikalar boyunca finansal piyasalardaki işte dinamiğin nasıl işlediği, bunun e, kendi içindeki mekanizmanın nasıl işlediğini, teknik analizin buna, bu finansal piyasalar dinamiğine nasıl baktığını izah etmeye çalışmam lazım. E, ama çok çok özetle söylemek gerekirse bir trend başladığında e, teknik olarak kabul edilen şey şudur. E, o trend, işte yükseliş trendinden bahsediyorsak, işte orada destek sorulabilir. Denebilir ki hangi destek noktası kırılmadıkça bu yükselişin devam edeceği öngörülür. E, düşüş trendi başladığında da direnç sorulur. Hangi direnç seviyesi aşılamadığı sürece bu düşüş trendinin devam edeceği öngörülür. Ve kağıt üzerinde teorik olarak teknik bakıştan bahsediyorum. Teknik, temel analiz bakışı burada bambaşkadır. Temel analizde ucuz, pahalı kavramları vardır. Belirli seviyelere gerilediği zaman ha, temel olarak artık ucuz denir. Ee, işte belirli seviyeleri aştığı zaman, belirli seviyelere ulaştığı zaman daha doğrusu temel olarak artık pahalı denir.
Bu bambaşka bir bakıştır. Teknik olarak ise yine tek, e, teori, teorisinde, bu işin teorisinde ucuz pahalı kavramları yoktur. Aksine trendler vardır ve trendler değişmediği müddetçe teorik olarak bir malın varlığı, finansal ürün varlığı sıfıra kadar gidebilir. E, tamamen teorik olarak ve trend değişmediği müddetçe fiyatın da sonsuza kadar çıkabileceği kabulü vardır. Aslında böyle bakılacak olsa elbette çok zor bir bakış. Çünkü genel olarak e, akademik çevrelerde asla kabul görmeyen bir bakış maalesef teknik analiz. E, bu, bu bakış eğer kabul edilebilse işin pratiğinde çok daha faydalı olabileceğini söylememiz mümkün. Tabii ki, tabii ki geri çekilmelerde de eğer elimizde bir formasyon varsa ya da e, geri çekilmelere genelde düzeltme kalıbı deriz. O düzeltme kalıbından tam olarak emin e, e, eminsek o zaman tabii ki hedeflerimiz var. Ama bu şu demek değil. Yani işte düşüş bu noktada bitecek. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Uygun görürseniz hemen her zaman olduğu gibi gene ekranımızı paylaşalım. Hem güncel durum üzerinden e, bu değerlendirmeleri yapıyor, yapmaya çalışalım. Biliyorum ilk iki üç dakikada söylediklerim kulağa e, tırmalayan bir sürü yatırımcı da olmuştur. Ama inanın e, tekrar tekrar dinleyecek olursanız ve pratikte uzun yıllar tecrübe edecek olursanız aslında söylediklerimin ben çok anlamlı olduğunu, çok da faydalı olabileceğini yatırımcılarımıza belirtmek isterim. E, müsaadenizle hemen ekranımı paylaşmaya çalışayım. Sanırım ekranımız, grafiğimiz e, ekrana yansımıştır.
Evet, şu anda yansıdı.
İşte burada son dönemde üç Ocak tepesinden günümüze kadar yaşanan süreçte saat saat, daha doğrusu yüz yirmi dakikalık yani iki saatlik verilerle neler yaşanmış bunu görüyoruz.
Evet.
Hemen hemen her hafta yaptığımız yayınlarda da bu grafik üzerinde konuşuyoruz. Ve uzun bir süredir de içinde bulunduğumuz bu trendin aslında işte karmaşık, kompleks dediğimiz bir düzeltme kalıbıyla ilerlemekte olduğunu, bugünlere de bu düzeltme kalıbının oldukça kompleks bir yapıda, e, özellikle yeni başlayan, işte borsayla Kasım'da, Aralık'ta tanışmış yeni yatırımcılar için oldukça zorlayıcı bir süreç olabileceği üzerinde de geçmiş yayınlarımızda konuşmuştuk. Çünkü bazı düzeltme kalıpları çok basittir. Zikzak düzeltme kalıbı dediğimiz bir kalıp türü vardır. A düşüşü, B tepkisi, C düşüşüyle tamamlanır. İşte üçgenler, küçük üçgenler gayet kolay kalıplardır gene. Ee, ama buradaki yapı biraz daha farklı. Ee, ve bu farklılık da neden kaynaklanıyor? Onun üzerinde de durmaya çalışayım. Önce bir rakamları hatırlamaya çalışalım. E, hatırlayacak olursanız üç Ocak'ta beş bin yedi yüz beş tepesinde endeks işte bu beş bin yedi yüz beş tepesine ulaştıktan sonra trendi tamamlamış, yükseliş trendini tamamlamış. Ondan sonra bir düzeltme kalıbı içine girmişti. E, bu düzeltme oldukça sert gerçekleşti ilk başta.
E, Ocak ortasından itibaren e, tekrar yaşanan satış baskısıyla iki Şubat günü dört bin dört yüz seksen puan seviyesine kadar gerilemiştik. Bu da yine bizim işte Elliott dalga teorisi çerçevesinde takip ettiğimiz kalıplardan bir tanesiydi. Üç dalgalı bir hareket. Yani ilk başta böyle sert bir şekilde aşağı, ardından buna bir tepki, ardından tekrar aşağı. Yani üç Ocak'tan iki Şubat'a olan e, süreçte beş bin yedi yüzlerden dört bin dört yüz seksenlere gerilemiştik. Aslında o günün şartlarında düşünülecek olursa teknik anlamda dört bin dört yüz seksen oldukça kuvvetli bir destek noktasıydı ve düzeltme kalıbının tamamlanabileceği önemli seviyelerden bir tanesiydi. Nitekim iki Şubat sonrası üç Şubat günü çok kuvvetli bir şekilde yukarı yapmıştı. Ancak yaşadığımız e, maalesef e, acı e, deprem e, olayı e, kaybettiğimiz ve yani konumuz dışı tabii tamamen e, canların yanında e, bunun, yani bunu da söylemek zorundayım meslek anlamında, sakın yanlış anlaşılmasın. Elbette bu depremin finansal ve ekonomik, belki ileride sosyal ve siyasal sonuçları da mutlaka kaçınılmaz olarak olacak. Deprem sonrası yaşanan sürece baktığımızda e, ana trend e, yeterli düzeyde alınan önlemlere rağmen bu ekonomik sonuçların borsaya yansıması kaçınılmazdı. Dolayısıyla e, piyasa iki Şubat sonrası, ya daha doğrusu on beş Şubat sonrası, o arada biliyorsunuz bir süre e, kapalı kaldı. Yukarı doğru hareket yaptıysa da bu hareket sınırlı kaldı. dokuz Mart'ta beş bin beş yüz üç puan seviyesine kadar ancak yükselebildi ve düzeltme kompleks bir yapıya dönüşerek Mart sonrası tekrar devam etmeye başladı. Bunu da önceki yayınlarımızda bildirmeye çalışıyordum. Şimdi nasıl bir kalıp içerisindeyiz? Genel olarak baktığımızda bir önceki, yani iki Şubat dibine hemen hemen dönmüş vaziyetteyiz. Ee, burada dört bin dört yüz seksen, e, o e, arkadaşımızın, yatırımcımızın da sorusuna cevap vermeye çalışalım. İlk etapta önemli destek noktası dört bin dört yüz seksen iki Şubat. Biliyorsunuz bugün zaten dört bin beş yüzler civarında kapattık dün. E, dört bin dört yüz seksen desteğinde tutunup tutunamayacağına bakacağız. Ama hedef olarak bakıldığında Ee, biz e, geçen haftaki yayınımızda bir double three e, yapısından, düzeltme yapısından bahsetmiştik. Onu da müsaadenizle hemen göstermeye çalışayım, ekranıma yansıtmaya çalışayım. Ee, bir saniye. Şuna bakılacak olursa, bilmiyorum ekrana yansıyor mu şu anda?
Evet.
Ee, bu arada hani konuyla ilgili, Elliott dalga teorisiyle ilgili e, ön bilgi sahibi olmak, en azından hani hep diyoruz ya finansal okuryazarlığın artması lazım diye. Bu da önemli teorilerden bir tanesi. E, klasik teknik analizin üzerinde özellikle düzeltme süreçlerinin teknik olarak nasıl takip edilebileceğine yönelik e, önemli e, bir e, teori. Bu teorinin ne anlattığı, e, nasıl olaylara, finansal ürünlerin e, fiyat dinamiğine nasıl baktığını e, bir en azından e, bu e, internet sitesi üzerinden görmek mümkün. Tabii ki Türkçe kaynaklar da var. Sayın Tuncer Şengüz'ün konuyla ilgili çok güzel e, kitapları var. Onu da ayrıca e, kaynak olarak tavsiye ederim. Burada takip ettiğimiz ve geçen hafta detaylı olarak anlatmaya çalıştığımız işin teorik gösterimi bu. Yani burada da işte üç dalga halinde bir düşüş, üç dalga halinde bir tepki, ardından üç dalga halinde bir düşüş ve double three dediğimiz ilk ayağın tamamlanması, ardından yukarıya doğru üç dalga halinde bir yükseliş. Ee, konuyu uzatıyorum kusura bakmayın ama teknik analizde çok takip eden, e, detaylı takip eden arkadaşlarımız da var. Onlarla da hem e, bir fikir münazarası yapmış oluyoruz aslında bu vesileyle. Ardından tekrar üç dalga bir düşüş, ardından üç dalgalı bir e, yükseliş ve e, şu anda da bir geri çekilme. Şimdi bu yapıya bakacak olursanız gene ekranıma e, güncel grafiğimizi yansıtmaya çalışayım. Oradan bir geçiş yapalım ve üzerinde işaretlemeye çalışayım. Burada gördüğünüz gibi üç dalgalı bir düşüş, ardından e, yukarıya doğru bir tepki, ardından geriye doğru bir çekilme ve e, üç Ocak'ta başlayan hareketin e, iki Şubat'ta tamamlanması, ardından dokuz Mart'a kadar gene kendi içinde aslında üç dalga diyebileceğimiz bir tepki hareketi. Dolayısıyla burada X dalgasının tamamlandığını görüyoruz. Ee, yani ilk üç dalga burada tamamlandı, ardından tepkisi oluştu. Burada bir double zigzag dediğimiz e, bir geri çekilme yaşandı. E, dolayısıyla buradan tekrar bir tepki hareketi oldu. Bunu da W X'ler, Y'ler kafanızı karıştırıyor olabilir ama ben Twitter'da da çok çok ayrıntılı bir şekilde elimden geldiğince bunları daha net bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Şu anda da aslında düzeltme sürecinin son ayağı dediğimiz, son ayağını oluşturacağını umduğumuz sürecin içindeyiz. Ee, bütün bunları toparlayacak olursak kabaca şu anda aslında e, bir Y dalgası içerisindeyiz ve double three e, düzeltme kalıbının son dalgası içinde olduğumuzu düşünmekteyim. Bu düzeltme süreci genel olarak aslında yatay bir düzeltme süreci. Daha genel perspektife baktığımızda e, uzun vadeli ana trend ta iki bin yirmi pandemi dibinden itibaren başlayan kanalımız buydu. Bu kanaldan e, çok uzaklaşmıştık. Geçtiğimiz Kasım Aralık ayında ta beş bin yedi yüzlere ulaşmıştık. Aslında yatay diyebileceğimiz bir seyirle son dört aydır düzeltmeyle bu kanalın alt çizgisiyle buluşmaya çalışıyor. Bu alt çizgi, çizgi de dört bin iki yüz dört bin üç yüzlerden geçiyor. E, bu düzeltmenin, bu düzeltme kalıbının e, tamamlanma e, ihtimali dört bin üç yüzlerde e, oldukça güçlü. Yani bu çok da yakınız. Dolayısıyla seçim öncesi işte zaten sayılı e, günler kaldı pozisyonlanmaya. E, bakıldığında dört bin üç yüzler e, bu kalıbın tamamlanmasının ideal noktası. dört bin üç yüzlü rakamlar. Net bir rakam veremiyorum çünkü e, bu kalıbı uzun bir süredir de takip ediyoruz. E, yapılan hesaplamalar, o detaylara girmeyeyim isterseniz, daha fazla çok teknik konuştuk çünkü. dört bin dört yüz yirmi beş ile dört bin iki yüz yetmiş beş aralığındaki herhangi bir X noktasında tamamlanma ihtimalini oldukça güçlü görüyorum bu e, içinde bulunduğumuz gerilemenin. Peki oralara gerilediğinde e, alım yapar mısın? Şimdi bu traderlık bambaşka bir konu. Ben daha önceki videolarda da bahsetmeye çalışıyordum. İki farklı bakış var. E, bir bakış der ki işte herkes satarken sen al. E, bu pek trader bakışı değil. Biraz daha orta uzun vadeye dönük e, yatırımcı bakışı. E, sakıncaları olabiliyor. Çünkü hiçbir dalga işte ben X dalgasıyım, ben Y dalgasıyım demiyor. Düzeltme diye başladığınız bir süreç bir bakıyorsunuz ki ileride trende dönüşmüş. Yani şu an ne diyoruz? üç Ocak'tan beri piyasa bir düzeltme süreci içinde. Bu düzeltme sürecinde geçmişte yaşanan yükselişin belirli bir yüzdesi geri verilecek. O e, trende oturduktan sonra da tekrar önümüzdeki dönemde işte yeni tarihi zirveler görülebilecek. Genel bakışımız dört aydır bu şekilde. Şimdi bu düzeltme süreci diye başlayabilir ama belirli destek noktaları kırılacak olursa bu bir düşüş trendine dönüşebilir. Şu an öyle bir endişem yok. Çünkü dört bin iki yüzleri, dört bin üç yüzlü rakamları oldukça güçlü görüyorum. Bir de bir trend çizgimiz var. Bu trend çizgisi de dört bin doksan yediden geçiyor diye gözlemliyorum. O destek kırılmadığı müddetçe bu yaşanan dört aydır içinde bulunduğumuz süreci tamamen bir düzeltme süreci olarak tanımlıyorum. Yani orta uzun vadede bakıldığında dört bin doksan yedinin e, ben e, stop loss olarak kullanılması gerektiğini düşünüyorum. E, bir diğer bakış da trader bakışı. O trader bakışı da oluşan son e, trende bakar ve bu trendin tamamlandığını, yani üstte direncin kırıldığını görmesi gerekir. Bu çerçevede ben de en son biliyorsunuz on sekiz Nisan'da beş bin kırk beş kırıldığından, kırıldığı andan itibaren teknik sinyaller oluşmuştu. Sat sinyali oluşmuştu. Pozisyondan çıkış şartı gerçekleşmişti. Yeniden pozisyona giriş şartının gerçekleşmesi beklenir. Bu da nedir? Bugün için takip ettiğimizde şu en yakın düşüş trend çizgisi. Bu en yakın düşüş trend çizgisi de benim baktığım kadarıyla dört bin altı yüz altmış e, puan seviyesinden geçiyor. dört bin altı yüz altmış puan seviyesinin aşılması halinde artık bu düzeltmenin tamamlandığını ve yönün yeniden yukarı doğru döndüğünü söyleyebilir hale geleceğiz.
Özetle toparlamak gerekirse altta iki Şubat dibi dört bin dört yüz seksen önemli bir seviye. Onun altında dört bin üç yüzlü rakamlarda bu düzeltme sürecinin tamamlanacağı umulur. E, dört bin üç yüzün altında dört bin doksan yedi zaten orta uzun vadeli dip noktasıdır. E, o noktanın kırılmayacağı umulur e, ve orta uzun vadeli pozisyon taşıyanlar için önemli bir stop loss seviyesidir. dört binin altını şu anda konuşmak için e, elimizde yeterli veri olmadığı düşüncesindeyim. O tip bir beklentim yok. E, bir düşüş trend çizgisi altındayız. Bu düşüş trend çizgisi aşılmalı ki yeniden pozisyona giriş şartı oluşsun. En son satışı, sat sinyalini on sekiz Nisan'da beş bin kırk beş kırıldığında vermişti teknik göstergeler. Yeniden al vermesi için dört bin altı yüz altmış direncinin aşılması gerekiyor. Rakamlar oldukça net sanırım. Ee, tekrarlamaya gerek var mı bilmiyorum.
Bence oldukça net bir cevap oldu. E, bugünlük endeksi tamamıyla bütün e, destekleri ve dirençleriyle değerlendirmiş oldunuz. Ben de teşekkür ederim size. O zaman haftaya tekrar görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. İyi haftalar.